Merhaba arkadaşlar. Adım Albert Özkohen. Boğaziçi Üniversitesi Yaşam Boyu Eğitim Merkezi'nin mentörlüğünü yaptığı online İngilizce Dil Okulu'nun teknik ve idari koordinatörüyüm. Hepimizin bildiği gibi günümüzde gerek iş, gerek akademik dünyada ortak iletişim dili artık İngilizce. Dolayısıyla hepimizin İngilizce iletişim becerilerini bulunduğu seviyeden daha yükseklere taşımak vazgeçilmez olmakta. Bu noktadan hareketle Boğaziçi Üniversitesi olarak oturduk, düşündük ve Yaşam Boyu Eğitim Merkezimizin mentörlüğünü yapacağı bir online İngilizce dil okulunu oluşturduk. Bu okulun en önemli yapı taşlarından biri olan online eğitim sistemi, internet tabanlı online eğitim sisteminin içeriğinden kısaca bahsetmek istiyorum. Bildiğiniz gibi İngilizce ölçümünde, İngilizce yetkinliğin ölçümünde dünyanın en ileri, en bilinen, en başarılı sistemlerinden bir tanesi TOEFL. TOEFL'ın sahibi olan ETS firmasının ortaya koyduğu, geliştirdiği English Discoveries Online, biz ona burada EDO diyoruz kısaca. EDO'nun sistemini kullanıyoruz. Dünyanın çeşitli ülkelerinde milyonlarca öğrencinin kullandığı bu sistemi kendi eğitimimizde, bu üniversitemizde yaptığımız bu eğitimde temel bileşen olarak kullanmayı uygun gördük. Bu eğitim sisteminin iki önemli bileşeni var. Birisi akademik içerik, diğeri sosyal içerik. Akademik içerik yaklaşık 500 saatten oluşmakta. Her tür speaking, reading, writing, listening, vocabulary gibi temel becerileri içeren akademik içerik oluşmakta. Diğer bir 500 saatte daha çok okuma materyali, işte BBC ile ilgili bağlantılar, dünyada bu sistemi kullanan tüm insanlarla bağlantı kurabileceğiniz bir web sistemi yer almakta. Dolayısıyla toplamda 1000 saatlik bir içeriğe sahip. Bu sistemi Onkur üzerinden katılımcıların kullanımına açmış bulunuyoruz. Günümüzün yoğun ve hareketli iş yaşamı hepimizin kendisini geliştirmekte önünde bir engel olarak durmakta. Bu yoğun iş temposundan dolayı kendimize ayıracak zaman ve enerjiyi maalesef bulamıyoruz çoğu zaman. İşte tam da bu noktadan hareketle biz bu okulu oluşturduk. Özellikle zaman ve mekan kısıtını kaldırdık. Hem fiyat performans olarak çok daha ekonomik bir çözüm ortaya koyduk. Hem de sizin kendi hızınızda eğitim alabileceğiniz, kendinizi organize edebileceğiniz fakat arkanızda her zaman Boğaziçi Üniversitesi'nin desteğini bulabileceğiniz bir eğitim oluşturduk. Tüm bunların yanında başarılı olan öğrencilerin bir başarı sertifikası, Boğaziçi Üniversitesi'ne ait bir başarı sertifikası alma imkanını da geliştirdik. Şunu önemli belirtmek isterim ki online eğitim En az yüz yüze eğitim kadar başarılı, etkili ve faydalı olabilmektedir. Dünyada birçok örnek bunu zaten ortaya koymaktadır. Önemli olan bu online eğitimde kullanılacak olan içeriğin seçimi, düzenlenmesi, akademik olarak desteklenmesi ve öğrencilerin doğru ve etkin bir şekilde izlenmesi ve yönlendirilmesidir. Biz Boğaziçi Üniversitesi olarak iyi bir içerik seçtiğimizi ve ekibimizle bu yönlendirme işini özellikle iyi yaptığımızı düşünüyoruz. Dolayısıyla online eğitim modelinin doğru, geçerli ve verimli bir metot olduğunu kesinlikle söyleyebiliriz. Hepinize başarılar diliyorum. Online İngilizce Dil Okulu'nda görüşmek üzere. Hoşça kalın.